Ya sen delisin. Nereden geldi aklına tavla oynamak?
Bu tavla oynamak değil ya. Turnuva.
O zaman senden sonra kimle oynayacağımı söylesen bana.
Allah'ım ya. Sen beni yeneceğini mi düşünüyorsun Kıvılcım?
Ya tamam oynamıyorum ama biliyorum yani.
Hayatım ben hem biliyorum hem oynuyorum bu oyunu.
Sen ne hırslı çıktın ya. Bilmediğim bir tarafını görüyorum şu anda.
Ne sandın?
Düşeş.
Ya sen sürekli çift atıyorsun. Bu ne bal ya?
Ha ben oynayınca bal, sen oynayınca tecrübe mi oluyor?
Öyle tabii. Acemi şansı var sende.
Ha, oldu. Gönder.
Şuraya bak ya. İki birden başka zar atamıyoruz.
Yalnız bu oyun Mars'a gider söyleyeyim.
İstiyorsa Jüpiter'e gitsin. 5 el var daha. Hayırdır? 2-2.
Yes. Şöyle koltuğunun altına bir vereyim ben bunu.
<laughs> Öyle bir elde koltuk altına verme diye bir şey yok yani.
Hadi canım hadi iyi günler.
Kıvılcım. Bir el daha önce saçmalama.
Aa yenilen pehlivan güreşe doymazmış derler.
Öyle bir el aldın diye havaya girme lütfen.
Hadi bakalım. Ne demişler? Büyük lokma yiyeceksin, büyük laf konuşmayacaksın. <laughs> Anneciğim. Buyurun.
Merhabalar.
Buyurun beyefendi.
Kıvılcım, son bir parti daha oynayacağız.
Ömer saçmalama.
Kıvılcım saçmalamıyorum. Şansa kazandın, bir parti daha oynayacağız.
Aa ne demek şansına? Şans mans kazandım, ayrıca bileğimin hakkıyla kazandım.
Ya bileğinin gücünü falan bırak, şansa kazandın, sen de biliyorsun. Lütfen hadi bir kere daha oynayalım ne olur.
Ömer ciddi misin sen?
Çok ciddiyim evet.
Ya yenilene kadar oynayacak mıyız sabah kadar burada?
Gerekirse evet oynayacağız.
Tamam günah benden gitti. Yalnız benim bir şartım var.
Neymiş şartın?
Kaybeden her seferinde üstünden bir şey çıkaracak.
Allah Allah. Bu kadar güveniyorsun kendine.
Evet seni soyacağım göreceksin.
Aklın sıra sen beni soyacaksın öyle mi?
Evet aynen öyle.
Dikkat et de ben seni soymayayım.
Hadi bakalım sen beni soyamayacaksın.
Göreceğiz bakalım kim kimi soyuyor.
Bekle geliyorum.
Uyanığa bak ya, aklı sıra bizi soyacak. Nasıl bir özgüven var sende böyle? Biz kimle evlenmişiz haberimiz yok. Evet. Buyurun bakalım. Oho sen hile yapıyorsun. Ya sen kaç kat giyindin Kıvılcım?
Ne yapalım?
Saçmalama bu hile ya.
Evet hadi ben hazırım. <laughs> Hadi bakalım.
İyi hadi bakalım. Başla.
Kıvılcım. Vallahi çıkaracak bir şeyim kalmadı artık benim.